Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu kelebek çıtçıtları yapacağız. Yapımları çok basit, hiç zorlanmayacaksınız. Hemen başlayalım. Evet, öncelikle ipleri göstereyim. Bu kelebeklerde ve çıt çıtı kapladığım ip hepsi katanya. Şu şekilde daha önce kullandığım ipler aslında bunlar. Ama ben yine de kodlarını açıklamayı bırakırım. Bu su yeşili olarak geçiyor. Bir pembe, lilamsı bir pembe var. Bir de ekru. Sonra ortalarındaki bu altın sarısı ip. Bunu ben tesadüf eseri aldım. İlla ki bu ip olmasına gerek yok. Farklı ipler de olabilir. Hatta kendi renkleri de olabilir. Yani beyaza beyazla yapabilirsiniz. Bu işleme ip olarak geçiyor. Kırçıllı böyle gördüğünüz gibi. Ben tuhafiyeye girdim. İşte altın sarısı bir ip istedim söyledim. O da sadece bu var dedi. Şöyle yabalıymış bu ip. Ama işlemelerimde kullanıyorum. Gerçekten güzel oluyor. Bu kırçıllar efekt veriyor. Hemen şimdi öncelikle kelebekleri yapımından başlayalım. Bir tanesinin yapımını göstereyim. Şu pembeyle göstereyim, daha güzel görünür. Ve çıt çıt lazım, gördüğünüz gibi malzemelerden bahsetmedim. Tığım, silikon tabancası gerek ve işleme yapmak için iğne gerekiyor. Öncelikle sihirli halkayla başlayacağız. Kelebeği zaten sihirli halkanın içine yapacağız. Bir sihirli halka sabitliyoruz ve iki tane zincir çekiyoruz. Bu alt kanatları kelebeğin ve iki tane ikili trabzan. 1 2 ve şimdi iki zincir çekiyorum. Ve bu sihirli halkama kaydırma yapıyorum. Ve alt yapraklarından biri tamamlanıyor. Alt yaprak diyorum, alt kanatlarından biri. Ve sonra 1, 2, 3, 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi 3 tane trabzanla dolduracağım. Ama 2 tanesi üçlü, bir tanesi dörtlü trabzan olacak. 2 kere doladım tığıma ve sihirli halkamın içine Batıyorum ve 3 defa da çıkarıyorum. Yine 2 kere doladım. Sihirli halkama battım. Yine 3 defa da çıkardım. Şimdi 3 kere doluyorum tığıma ipi. Bu sefer 4 defa da çıkaracağım. 1 2 3 4 Ve şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 Ve sihirli halkama kaydırma yaparak sabitliyorum. Gördüğünüz gibi bakın bir tarafı oluştu. Şimdi sıkınca sihirli halkayı kapattığımda belli olacak. Şimdi bu sefer sondan başa gideceğiz. 1, 2, 3, 4. Sonda yaptığım 4 zincir. Daha sonra 3 kere doluyorum tığıma ve 4 defa da çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4. Ve şimdi 2 tane de üçlü trabzan yapacağım. 1, 2, 3. Yine 2 tane doladım. 1, 2, 3. Şimdi 3 tane de zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Ve sihirli halkama kaydırmayla sabitledim. Şimdi yine alt kanadı yapacağız. 1, 2 tane zincir çektim. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve yine 2 zincir çektim ve kaydırmayla sabitledim. Şimdi kesiyorum. Şimdi sihirli halkamızı kapatalım. Bakın bu şekilde oluştu bile. Daha sonra bunu içeri alıyorum ben. Bir tarafını. Bir tarafı da dışarıda kalıyor. Bunları arkasa düğümlüyorum.
Ve kestim. Şöyle bir elimizle düzeltelim. Eğer bu kelebeği büyütmek isterseniz trabzan ve zincir sayılarını çoğaltarak büyütebilirsiniz. Yani burada mesela 2 zincir çekiyorduk. 3 zincir çekersiniz. Üçlü trabzanlar yaparsınız. Burada üçlü trabzanla başlıyorduk mesela. Burada 4 zincir çekip dörtlü trabzanla başlarsınız. Ve sonuncuyu beşli trabzan yaparsınız örneğin. Bu şekilde büyür. Daha sonra ben işleme ipimi iğneme takayım. Düğüm attım. Atamadım. Evet. Düğümledim işleme ipimi. Ben şöyle yapıyorum. Bu orta kısmı açık kalıyor ya. Şöyle ikiye katlıyorum. Bu orta kısmını önce böyle bir birbirine yakınlaştırıyorum. İki taraftan da batarak dikiyorum. Bu ipin çok fazla esneklik payı yok. Evet. Ortasını diktim, böyle kapandı. Ama düğüm içeri gelmiş. Sorun değil. Şimdi bakın alt taraftan ipi geçirdim. Ortaya batıyorum. Daha sonra üst taraftan geçiriyorum. Yine ortaya batıyorum. Bunu birkaç defa yapıyorum böyle. Bakın oluştu. Bugün hava kapalı, kusura bakmayın. Tam net olmuyor. Şimdi antenlerini yapalım.
Sizin daha basit yollarınız varsa onları yapın. Birebir olmasına gerek yok. Buradan ipi çıkardım. Daha sonra düğüm atıyorum aslında buraya. İstediğiniz boyutta. Düğüm attıktan sonra düğümün ucundan kesiyorum. Sonra yine ipimize düğüm atıyoruz. Arkasından iğnemizi batırıyoruz. Ve yine düğüm atıyoruz. Evet, diğerine yakın boyutlarda ve yine kesiyoruz. Bu şekilde oluşuyor. Kelebeğimizi yaptık. Bakın şöyle. Şimdi bunun ben beyazını yapacağım. Ve çıt çıt kaplamayı göstereyim. Aslında çıt çıt kaplamayı biliyorsunuz artık önceki videolardan. Ama ben yine de bu defa biraz daha arkası düzgün görünsün diye. Çünkü buraya hep obje yapıştırıyoruz. Obje yapıştırdığımız için bu deliğe batarak yaptım. O şekilde göstereyim bu defa. İpimizi aldık, yeşil ipimizi. Bu ince tığ, ince tığ olması gerekiyor. Ben kalın tığla buraya giremiyorum. Çünkü birkaç defa batıyoruz, daralıyor orası. Çıt çıtımızı açtık. Ben sağ tarafından başlıyorum. Hemen buraya sık iğneler yapıyorum. Sabitledikten sonra bu deliğe batıyorum. Bu deliğe batarak sık iğneler yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bu şekilde yapınca arkası daha düzgün görünüyor. Burası boş oluyor. Zaten oraya objeleri yapıştırıyoruz. Ve sonra sol taraftan devam ediyoruz sık iğne yapmaya. Buraları doldururken bir sayısı yok. Bu göz kararı. Bu ipe göre de değişebiliyor. Mesela bu iple daha az trabzan yapıyorsunuz. Yani sık iğne yapıyorsunuz. Ama Alize Cotton Gold'larla daha çok yapıyorsunuz. Çünkü onlar daha esnek. Bu ip pek esnemiyor. O yüzden belli bir sayım yok. Şimdi orta kısma geldik. Bu kısım biraz daha zor. Burayı biraz daha gevşek bırakarak örerseniz daha düzgün oluyor. Bakın. Biraz gevşek bıraktığınızda burada açıklık kalmıyor. Eğer hepsinin her yeri sık örerseniz orayı, orada bir açıklık kalır. Evet, doldurdum ve başladığım yuvaya, ilk sık iğnemin yuvasına batıyorum. Bir kaydırma yapıyorum oraya. Şimdi bu ikisini de içeri alacağım. Yani bu tarafa alacağım. Arkadan öne çektim. Bunu da bir yanındaki yuvadan öne çekiyorum. Bu ikisini düğümlüyorum.
Evet, çıt çıtı kapladık. Bir tane kelebek, bir kelebeğimizi de yaptık. Şimdi ben beyaz kelebeği de yapıp geleceğim. Ve sonra yapıştıracağız. Evet, ben geldim. Beyazı da yaptım. Şimdi iki kelebeğim, bir çıt çıtım var. Öncelikle bakın bu düğüm yaptığım kısma biraz silikon sıkıyorum. Kelebeğimi yapıştırıyorum. Sonra pembe için beyazın biraz yanına küçük bir silikon sıktım ve yapıştırdım. Çıt çıt bu şekilde, bu kadar kolay. Bunu nasıl desem farklılaştırabilirsiniz aslında. Mesela bu kelebeklerden 3 tane yaparsınız ve bunu 6 santim çıt çıta uyarlarsınız. O zaman hem büyüklerde kullanabilir hem de daha farklı olur. İsterseniz bu kelebekleri klips tokanın üzerine sıra sıra renkli renkli dizebilirsiniz. Yani aslında birçok seçenek var. Bir tane objeyle birçok toka yapabilirsiniz. Bugün de beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere.